Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün yirmi beş Mart iki bin yirmi dört. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Değerli dinleyiciler, bilim insanları çığır açıcı yeni güneş paneli geliştirdi. İngiltere ve Çin'den beş üniversitenin ortak çalışmasıyla üretilen kağıttan daha ince çift yüzlü panel, daha az maliyetine rağmen daha verimli. Yeni panel, geleneksel güneş panellerinin maliyetlerini yüzde yetmiş oranında düşürme potansiyeline sahip. Türkiye'de doğalgaz kullanımı hem coğrafi olarak yayılıyor hem de kullanıcı profili genişliyor. Son yirmi yıl içinde doğalgazla tanışan illerden biri de Şanlıurfa. Aksa Şanlıurfa Doğalgaz Şirket Müdürü Muhammed Nezih Ural, doğalgaz şebekesinin yayılmasıyla sanayileşmenin de hızlandığını belirterek doğalgaz yatırımcılar açısından Şanlıurfa'yı daha cazip hale getiriyor dedi. Dünyanın sıkıştırılmış doğalgaz C N G taşıyacak ilk gemisi cumartesi sabahı Doğu Çin'deki Qidong kentine teslim edildi. Gemi ilk seferi için Endonezya'ya doğru yola çıktı. yedi yüz bin metreküp kapasiteli gemi Endonezya'nın takım adalarında acil gaz ihtiyacını karşılayacak. Sayın dinleyiciler, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Marmara Denizi'nde Tekirdağ, Balıkesir ve Çanakkale açıklarındaki üç deniz parselinde petrol aramak üzere üç ayrı ruhsat aldı. Rusya ilk kez İspanya'ya sıvılaştırılmış doğalgaz sevkiyatı yaptı. Gazprom'un Baltık Denizi'ndeki küçük ölçekli Portovaya tesisinden Cool Rover adlı tankerle gönderdiği L N G, İspanya'nın Huelva limanında Enagás L N G terminalinde boşaltma yaptı. Karbonaray Enerji İzmir'deki kömür tesisinde kömür depolama kapasitesini yılda elli yedi bin altı yüz tondan doksan bir bin sekiz yüz tona çıkaracak. Yaklaşık üç milyon T L değerindeki proje kapsamında şirket ayrıca iki yüz on altı bin ton kapasiteli kurutma ünitesi ilave edecek. Çin'de yeni enerjili olarak bilinen elektrikli, hibrit ve hidrojen yakıtlı araçların pazar payı yılın ilk iki ayında yüzde otuza ulaştı. Hükümet de bu pazarın büyümesi ve sıfır karbon hedefine ulaşmak için ard arda düzenlemeler yapıyor. Şu ana kadar sektörle ilgili seksenden fazla destek politikası yürürlüğe girmiş durumda. Endepo Ultra Enerji Gümüşhane'de hidroelektrik santral kuracak. Harşit Çayı üzerinde kurulacak dört megawatt kurulu gücündeki Torul regülatörü ve H E S için yüz yirmi beş milyon lira yatırım öngörülüyor. Değerli dinleyiciler, Ordu Valiliği iki adet jeotermal kaynak arama sahasına ruhsat vermek üzere açık teklif usulüyle ihale yapacak. İhaleler on sekiz Nisan'da. BOTAŞ, Tuz Gölü ve Silivri doğalgaz depolama tesislerinin depolama ücretlerine yüzde yüz kırk sekiz ile yüzde yüz elli üç aralığında zam yaptı. Öte yandan yeni dönemde Tuz Gölü depolama tesisine yatırım yapmayı planlamayan BOTAŞ, Silivri deposuna ise yirmi dört nokta iki milyar lira yatırım yapacak.
Uygun Enerji Adapazarı Rüzgar Enerji Santrali'nin kapasitesini artırıyor. Şirket santrale otuz üç yeni türbin daha ilave ederek kurulu gücünü seksenden iki yüz seksen bir megawata yükseltecek. Kapasite artışı projesi için yaklaşık beş yüz milyon liralık yatırım yapılacağı hesaplanıyor. MABA Temiz Enerji Bitlis'e otuz sekiz megawatt kurulu gücünde depolamalı rüzgar enerji santrali kurup işletecek. bir milyar dört yüz elli iki milyon T L değerindeki proje kapsamında sekiz adet Nordex marka türbin kurulacak. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Rusya-Ukrayna savaşında enerji tesislerinin hedef alınmaya başlanmasıyla yükseliyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili seksen altı dolarlardan işlem görürken Batı Teksas tipi petrol ise seksen iki dolarlardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında yirmi altı Mart iki bin yirmi dört için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin üç yüz kırk altı lira yirmi beş kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat on sekiz yirmi iki dilimi için iki bin yedi yüz T L, minimum fiyatı saat on üç on dört dilimi için bin dört yüz doksan üç lira altmış bir kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.